Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. yirmi beş Nisan iki bin yirmi beş günlerden Cuma, haftanın son işlem günü, e, ve saatlerimiz de on bir kırk. E, şimdi haftayı bitiriyoruz. Aslında fena bir hafta değildi. Önce onu söyleyelim. Genel itibariyle mesela küresel tarafa baktığımız zaman dün her şey yemyeşildi. Hafta boyunca aslında o kötü haftalardan sonra, kırmızı satışların bol olduğu haftalardan sonra, e, bu hafta genel itibariyle, e, biraz toparlanma var. Mesela Amerika borsaları son birkaç gündür yeşil yeşil, e, gidiyor. E, orada biraz, e, toparlanma var, yükseliş var. E, kriptolar keza bir miktar, e, iyi toparlandı. E, bizim borsada, e, biraz böyle hani bizde çok net bir hikaye yok. Ama küresel tarafa biz de biraz ayak uydurmuş, e, gibi de görebiliriz. Dün de iyiydik. Bugün de endeksimiz dokuz bin beş yüz, e, civarında. Yani bir dokuz bin beş yüzü gördüm. dokuz bin dört yüz doksan yedi, e, öyle söyleyeyim. İyi yani, fena değil. Çok büyük bir yükseliş değil ama e, yine en azından küresel taraftaki yükselişe biraz katıldı da diyebiliriz. Şimdi altında, e, düne göre bir miktar geri çekilme var. E, üç bin üç yüz iki dolardayız şu anda. İsterseniz hepsine gelin, e, şöyle bir tek tek bakalım neler oluyor. Şimdi arkadaşlar bir kere, e, ya aylardır Trump yirmi Ocak'ta geldikten sonra, koltuğa oturduktan sonra, e, hop oturduk hop kalktık. Yani bu ticaret savaşları, gümrük tarifeleri özellikle iki Nisan sonrası, e, iyice, e, ayyuka çıktı. E, Trump'ın bir günden bir güne söylediklerine uymaması, dengesiz, e, açıklamalar, e, ondan sonra yani piyasa tabii çok hazırlıklı değildi, bu kadarına hazırlıklı değildi. Yani yüzde işte yüz kırk beş, yüzde iki yüzler, yetmiş tane küsur ülkeye vergi tarifesinin gelmesi vesaire. Dolayısıyla hani bunun da bir, e, süreci ve bunun da bir hani ortalama da bir yerde, e, dengeye gelmesi gerekiyordu. Şimdi, e, biliyorsunuz doksan gün askıya aldı yetmiş tane küsur ülkeyi. Son dönemde Çin'le çok büyük bir mücadele, e, içerisindeydi ama oradan da yavaş yavaş böyle sanki hani, a, ılımlı, e, açıklamalar, e, geliyor. Karşılıklı bir şekilde bazı ürünleri işte muaf tutarız, e, Çin'de ben tutarım diyor, Amerika'da ben tutarım diyor gibi. E, birkaç gündür de Trump konuşmuyor. Bunun da etkisi var. E, onun dışında Fed üyelerinin konuşmaları mesela bu hafta çok konuştular, çok çok önemli. E, Fed üyeleri diyor ki olası bir resesyon durumunda iş gücü piyasası zayıflarsa faiz indirimlerini destekleriz diyorlar. E, ve yine bu hafta gelen işte P M I verileri, e, bazı ekonomik öncü göstergeler, e, Amerika'da ekonominin hala bir, e, iyi olduğunu, yani öyle çok büyük bir resesyon, e, sinyali vermediğini, e, bize gösterdi. İşte tüm bunlar aslında genel olarak piyasayı destekledi. E, diğer taraftan mesela Çin, e, Yani Çin hani şöyle bir Çin'den e, gevşeme, e, daha gevşek e, para politikası e, da, da ya da şöyle söyleyelim, piyasaları destekleyecek adımlar e, açıklanıyor. E, mesela e, Çin'de ticaret savaşının giderek derinleşmesi ve Amerika Başkanı Trump'ın ülke ekonomisine baskı yapmasından dolayı Çin şunu söyledi: dış stoklara karşı tam olarak hazır olma e, taahhüdünü veriyoruz. Ya bu hani Çin artık eski Çin değil. E, hani böyle Trump'ın e, ilk e, Trump bir dönemindeki Çin'le yaptığı o ticaret savaşları dönemindeki eski dönemdeki Çin değil. Çin gerçekten teknoloji anlamında da sadece hani ucuz işçilik olarak bakılıyordu ama e, öyle değil. Yani kendini acayip geliştirdi. E, bu konuda gerçekten iyiler. İşte en son çıkardıkları biliyorsunuz bu DeepSeek vardı, e, yapay zeka, e, ortalık birbirine girdi, e, e, onları hatırlayın. Yani biz her şeye bir, bir şok olursa ona da hazırız ve bu taahhüde veriyoruz e, dedi. E, istihdam ve ekonomiyi istikrara kavuşturmak için politika araçlarını geliştirmeli ve gerekli önlemleri bir an önce almaları e, alacağız dedi Xi Jinping. Ayrıca ekonomik e, kalkınma ve sosyal istikrarı sağlama konusunda her şeyi e, yapma sözü verdi. E, çok önemli. Bu hem Çin hem de dünya piyasaları için de önemli. E, dolayısıyla hani tüm bunlara baktığınız zaman e, biraz ortalık sakinledi. Sakinleyince her şey e, böyle bir pozitife geçti. E, her şey dediğimle kripto paralar pozitifte. Küresel tarafta bizim borsayı da buna dahil edebiliriz. İki gündür e, riskli piyasalarda e, Amerika borsaları, yani e, borsa tarafı yine artıda, bunu görüyoruz. E, Amerika tahvillerinde on yıllıklar az da olsa geri çekildi. Bu da iyi bir haber. E, dört nokta yirmi dokuz dört nokta otuzlardayız. E, dolar endeksi e, doksan sekizlerden biraz toparlandı. doksan dokuz altmış sekizlerde, yani hala düşük, yüzün altında ama böyle olması, burada olması da gayet güzel. Çünkü F E D'den faiz indirimleri de bekleniyor. E, böyle olunca genel hikaye şu an resim biraz daha güzel olmaya başladı. Bakın hani hiç öyle söylemiyordum ama şu an daha güzel. Tabii bu yarın e, her şeyi değiştirecek haber akışlarıyla değişebilir. E, onu da söyleyelim. Yani yatırım yapacaklar aranızda Amerika borsalarına, kriptolara e, vesaire. Bunların hepsini her zaman en kötüsünü düşünerek e, kendinizi e, garanti alacak şekilde bir portföy e, yapmanız lazım. Çeşitlendirmeniz gerekiyor. Elinizin altında sürekli böyle zamanlarda mutlaka nakit bulundurmak lazım. Yani çok gaza gelmeden gitmek gerekiyor. Çünkü hala piyasalar aslında tamam bugün güzeliz ama yarın büyük ve kötü bir haber akışıyla her şey bozulabilir arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Lütfen unutmayın. Tabii hal böyle olunca Hani güvenli liman altın üç bin beş yüz dolardan döndü. E, üç bin üç yüz dolardayız. Dün biraz daha böyle yeşildi. üç bin üç yüz otuz dolarlara falan gitti. Bugün biraz daha geri çekilme var. Çünkü e, piyasa biraz rahatlayınca e, altında bir miktar geri çekildi. Ama bakın gram altında bir değişim yok. Hatta ve hatta bir miktar yükseldi. Neden? Dolar T L'ye gözünüzü bir çevirmenizi istiyorum. Dolar kuru otuz sekiz nokta kırk iki. Yani biraz böyle bu ara biraz saldılar. otuz sekizden birazcık az da olsa koptu. Çünkü otuz sekizi geçmiyordu. otuz sekiz kırk ikideyiz. Şimdi gram altın e, için iki tane destek var. Bir, dünyadaki altın fiyatı. İki, o dünyadaki altın fiyatları geliyoruz Türkiye'deki kurla çarpıyoruz. T L fiyatını öğrenmeye, görmek için. Dolayısıyla çok büyük bir geri çekilme yok gram altında. Yani hani olan üç bin beş yüzden bir miktar çekildi, orada birazcık çok az bir fark var. Onun dışında mesela bakıyorum şu anda harem altın e, hepinizin baktığı dört bin yüz altmış beş lira satış fiyatı. E, kurdan da destek aldı. Anlatabiliyor muyum? Şimdi e, dün seviyeleri söyleyeyim ben size, altında ne, ne yapmak lazım ya neye bakacağız diyenler için. Şimdi arkadaşlar üç, çok hızlı geldik. Evet, bir düzeltme zaten bekliyorduk. İşte yapıyor şu anda, bir kar satışı var. Bakalım düzeltme nereye kadar gerçekleşecek? Ee, bunun için e, bakın orta uzun vade için üç bin yüz elli doları takip edeceksiniz destek seviyesi olarak. üç bin yüz elli dolar. üç bin yüz elli doların üstünde kaldığı sürece bir sıkıntı yok. Hatta bence üç bin doların da üstünde kaldığı sürece bir sıkıntı yok. Ee, ama kısa vadede işlem yapanlar biraz daha dikkatli olmalılar. Nedir o? üç bin iki yüz, üç bin üç yüz bu seviyeler kısa vadede işlem yapanlar, saatlik işlem yapanlar, e, günlükte üç bin iki yüzleri takip etmeliler ama saatlik işlem yapanlar, onları da ben söylemeyeyim zaten. Saatlik işlem <clears throat> yapan adam zaten trader'dır. Saatlik işlem yapmak ne demek? iki saatlik, dört saatlik işlem yapıyor, alıyor o saatler arasında satıyor. Ama biz öyle değiliz. Biz topluyoruz. Yani uzun vadeciyiz biz. Orta uzun vade. Ne zaman satacağız bunu? Sattığımız zaman iyi bir şeye geçmemiz lazım. Yani e, nedir bu? İşte arsa alırsınız, konut alırsınız, araba alırsınız, e, büyük bir şey alırsınız. O zaman tamam. Ama şimdi altını satıp e, bir şey almayacaksanız e, ben satayım aşağıdan alırım. Yani bu bir risk. Yapabilen varsa hep söylüyorum, buyursun yapsın. Ama e, büyük resime baktığım zaman e, gram altın, e, altın hala gidecek yeri var. Yani gidecek hala derken zaten yükselmesini bekliyoruz. E, kaldı ki içeride biliyorsunuz hala da bir netlik yok. Çok ciddi bir faiz veriyoruz. E, bu faizden dolayı E, hala sıkı para politikası, işte malum en son Merkez Bankası faizi arttırdı, oradan devam ediyoruz. E, dolayısıyla e, hani hala mesela politik politik e, belirsizlik devam ediyor. E, yani hani Türkiye'de bir hikaye var mı? Bugün S and P kredi notu gelecek. E, bir değişim beklenmiyor. Görünümü negatife çekebilir. E, çok büyük bir etkisi piyasaya olmayacak. Yani beklentim o şekilde benim de açıkçası. E, hani bugün borsanın iyi olması küresel taraftan da biraz etki alıyor. E, küresel piyasalar iyi. Diğer taraftan da yani piyasa şöyle düşünüyor olabilir. E, ya hani en kötüsü bitti. En azından daha iyiyiz. Yani dipleri gördük, en kötüsü bitti. Öyle mi gerçekten? Bunu net olarak söylemek e, mümkün değil. Yani daha çünkü e, resim netleşmedi. Yani içeride belirsizlikler hala var. Anlatabiliyor muyum? Ya piyasalar oturmadı bakın. Ee, dolayısıyla hani burada hem bir kur çok önemli. Tamam mı? Yani kura bilerek, istemeyerek, istemeyerek veya isteyerek fark etmez. Yani kur zaten gidecek. Bu da gram altını zaten destekleyecek. Borsa konusunda da borsada bizim rahatlayabilmemiz için şöyle dokuz bin beş yüz dokuz bin altı yüzlerin üstünde kapanış yapmamız lazım. Oralarda kalmamız lazım. Ondan sonra da işte yükselmek için bize yeni hikayeler gerekecek. Kısa vadede e, evet biraz bocalayabiliriz ama biraz uzun baktığımız zaman orta uzun vade içinde zaten e, iyi olacağını düşünüyoruz. Her şeyden önce böyle bir durum var. Şimdi çok önemli bir konu e, bu e, F E D'den, e, Amerika Merkez Bankası F E D bankalar, şey, bankaların kripto faaliyetlerine yönelik kısıtlamalarını geri çekti. Bu çok önemli, kriptolar için çok önemli arkadaşlar. E, daha önce kripto e, faaliyetleriyle ilgili bankalara kısıtlamalar gelmişti. Şimdi o kısıtlamaları geri çektiler. iki bin yirmi iki yılında gelmişti. E, bunu geri çektiler. E, bu iyi bir adım. Hani bu ne demek? Yani hani kriptolar bankalar tarafından alınıp satılacak mı? Tam olarak öyle değil ama onun da önünü açan bir düzenleme. Fakat ondan önce e, stabil coinler var. E, hiç hareket etmeyen. Yani işte mesela e, Tether, e, U S D T, Tether işte nedir? bir dolara eşit. E, böyle sabit dediğimiz bunlar volatil değil. Mesela dolara eşit, dolarla beraber fiyatlanıyor, aynı şekilde hareket ediyor. E, onların önünü açmaya çalışıyorlar. Aslında stabil coinler e, e, bu anlamda bankaların işlemine girebilir. İşte mesela ticaretlerde konu, konu, e, kullanılabilir, takasta kullanılabilir. E, bunun önünü açmaya hazırlanıyorlar. E, bunu daha önce de söylemiştim zaten, stabil coinlerle ilgili beklenti var diye. Şimdi Amerika'da bununla ilgili yavaş yavaş e, bu yola girmeye başladı. O nedenle bu Fed'in e, bu yaptığı açıklama bankalarla ilgili olan önemli. Stabil coinlerin tabii ki e, normal coinlere bir faydası var mı? Ya elbette ki mesela Bitcoin'e falan niye? Çünkü neticede bakın bu bir sistem. Siz stabil coin'i e, bir blockchain e, sistemi üzerinden hareket ettiriyorsunuz. E, yani burada siz altlarda bir sürü coin'i saymayabilirsiniz. Hepsini es geçebilirsiniz. Ama bugün bir Ethereum ağını es geçemezsiniz. Solana ağını es geçemezsiniz. Bitcoin ağını es geçemezsiniz. Yani stabil coin'ler de bu blockchain ağları üzerinden neticede işlem görecek. Alınıp satılacak, ticaret yapılacak vesaire. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla tabii ki de kriptoları destekleyecek. Ama bakın altlardan çok çok altlardan bilmediğiniz coinlere biraz daha dikkat edin. Mümkün mertebe hani daha büyük coinlerde e, olmaya çalışın. Stabil coinlere yatırım yapılır mı? Yani o sizi böyle hani dolara yatırım yapmak gibi bir şey. Paranızı park edebilirsiniz, ticaret yapabilirsiniz ama hani böyle bir yatırım yapılacak bir şey değil. Yatırım yapılacak şeyler işte Bitcoin. Çünkü bunlar volatil, bunlar neticede şey yapıyor. Ethereum, işte nedir o? Solana, Ripple, e, bunlar. E, orada da zaten buralarda destekliyor. Bu açıklamalarda gelmeden önce de, de anlatmıştım aslında, vardı bunun e, şeyi, bu haberi bekliyorduk. E, dolayısıyla da Bitcoin de şimdi iyi. Hem piyasadaki genel e, görüntüde e, burayı destekliyor. doksan üç bin yedi yüz dolardayız. Şimdi seksen sekiz bin doların üstünde kaldığı sürece Bitcoin'in yönü yukarı arkadaşlar. Yani ben yüz binleri tekrardan bir deneyeceğini düşünüyorum. Bakalım yani yüz bin en son nereden dedim? yüz sekiz bin oraları deneyecek. Ethereum çok önemli. Ethereum'da da beklentim valla biraz hani iki bin yirmi beş için iyiyim ama e, kısa vadede çok volatil olduğu için çok net bir şey söylemek mümkün değil ama Ethereum'da da beklentim iyi. Genel itibariyle kriptolarda yükseliş beklentimi koruyorum. Yani e, koruyorum. İyi düşünüyordum. iki bin yirmi beşte iyi düşünüyordum. E, sene başında bir çelme taktı bize böyle e, yirmi Ocak'tan sonra ama yine de Bitcoin sağlam durdu. Ethereum biraz canımızı acıttı. E, fakat toparlanacağını, burada kalmayacağını e, düşünüyorum. E, ve evet. Şimdi e, şuradan Evet, bugün Merkez Bankası'nın e, enflasyon beklentisi geldi. Hane halkı enflasyonu yüzde elli dokuz nokta üç. E, dün BETAM yaptığı altmış birler. Ondan önce işte başka bir hane halkı, o da altmış altılar geldi. <clears throat> E, T C M B Merkez Bankası'nda e, bir yükseliş yok. Geçen ayda aynıydı. Şimdi de aynı elli dokuz nokta üç. Ama e, sektörel enflasyon e, e, beklentileri raporunda piyasa katılımcıları enflasyon beklentisini e, bir puan arttırmışlar. yirmi beş nokta altı seviyesine çıkarmışlar. Hane halkları değişmemiş. elli dokuz nokta üç ama zaten yeterince yüksek. Yani hane halkı olan bizler, vatandaşlar e, bir enflasyonda bir düşüş e, beklemiyorlar. E, ve altmışların altında da yok. Yani beklenti bu ama Merkez Bankası işte yirmi dört diyor mesela yıl sonu için. Onu da revize edecekler e, muhtemelen sene içerisinde diye düşünüyorum. Hatta bu e, Mayıs, Haziran'da bile gelebilir. Yani yirmi dörtler falan bitirmemiz mümkün değil. E, çünkü Nisan'da da Mayıs'ta da daha yüksek beklenti üstü bir enflasyon bekliyoruz. Evet, e, vallahi şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ha, bu arada hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar, çok önemli. Bizim e, biliyorsunuz Türkiye'de bir düzenlememiz var. Kripto para düzenlemesi bir e, ve bu standarda göre e, hesabı olan e, Bitlo için uyarı yapayım. Bitlo'da hesabı olan varsa lütfen güvenlik seviyelerini ta, e, tamamlayın. E, kimlik, e, ikametgah, işte selfie, e, bu adımları hepsini, güvenlik adımlarının tamamını yapmanız gerekiyor. K Y C'yi tamamlamanız gerekiyor. E, çünkü e, düzenleme öyle. Yani e, kanun bunu söylüyor. Eğer bunu yapmazsanız e, hesabınız askıya alınacak. Ama öyle hani kaybolup gidecek, yok olacak değil, askıya alınacak. Askıya alın, hani alındığı zaman hani işlem yaparken zorlanabilirsiniz. Halihazırda daha şu an vakit varken birkaç gün, yani tam süresini hatırlamıyorum ama e, lütfen girin, şunu yapın. Ben girdim, yaptım hepsini, bitti. E, rahatım yani. E, öyle, iyi bakın kendinize. Güzel bir hafta sonu olsun. E, görüşmek üzere, hoşça kalın.